Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte geometrik şekiller konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce üçgenin özelliklerini hatırlayalım. Üçgenin 3 tane köşesi vardı. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3 köşesi vardı. Geometrik şekillerin köşeleri büyük harfle isimlendirilir. Hemen yazıyorum buraya. Demek ki köşelerine büyük harfle isim vereceğiz. Mesela buraya A, buraya B, buraya da C diyelim. Demek ki geometrik şeklimiz üçgen de olsa, kare de olsa, dikdörtgen de olsa köşeleri büyük harfle isimlendireceğiz. Üçgenin 1, 2, 3 tane köşesi var dedik. Üçgenin 1, 2, 3. 3 tane de kenarı vardır. 3 köşesi, 3 kenarı vardır. Üçgende köşegen var mıydı? Hemen köşegeni hatırlayalım. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren çizgiye köşegen diyorduk. Üçgene bakıyorum şimdi, köşegen çizebilir miyim? A ile B komşu, C ile B komşu, B ile de A komşu. Komşu olmayan hiç köşe yok. Demek ki üçgende köşegen yoktur. Hemen şuraya not alıyorum. Üçgende köşegen yoktur. Evet. Şimdi köşelerin adlandırılmasını yapalım. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Köşeleri adlandırmış olduk. Şimdi kenarların adlandırılmasını yapalım. Kenarlara tek tek bakalım. A, B kenarı. Hemen yazıyorum. A, B kenarı, B, C kenarı. Evet, hemen köşelerindeki harflere bakıyorum. C, A kenarı. C, A kenarında yazıyorum. Bütün kenarları yazmış olduk. Kenarları isimlendirirken eğer buradaki kelimeyi yazmayacaksak sembol kullanıyoruz. Sembolünü hemen hatırlıyorum. Evet, kenar sembolü köşeli parantezdir. Şimdi yazalım. AB kenarına AB kenarı bu şekilde veya BA kenarı, hemen yazıyorum. BA kenarı, BC kenarı, hemen yazıyorum. BC kenarı veya CB kenarı, hemen yazıyorum. Devam ediyorum. AC kenarı, AC kenarı veya CA kenarı diyorum.
CA kenarı da diyebilirim. Şimdi de kenar uzunluklarının adlandırılmasına bakalım. Mesela AB kenarı 9 cm olsun. BC kenarı da 9 cm olsun. AC kenarı da 9 cm olsun. Şimdi kenar uzunluklarını adlandıracağız. AB kenar uzunluğunu yazarken AB'yi yazıyorum. Kenarlarına da iki tane çizgi çiziyorum. Demek ki buradaki sembol uzunluğu ifade ediyor. AB uzunluğu eşittir 9 santimetredir. BC uzunluğuna bakalım. BC uzunluğu eşittir 9 santimetredir. AC uzunluğuna bakalım. AC uzunluğu eşittir 9 santimetredir. Demek ki bütün kenar uzunlukları 9 santimetreymiş. Kenar uzunluklarında iki tane çizgi kullanılıyormuş. Devam edelim. Şimdi üçgeni adlandıralım. Bu üçgenin adı ne olsun? Şimdi dikkatlice bakıyoruz. Sıradan başlıyorum. Kendime bir nokta belirliyorum. Bu noktayı, bu köşeyi belirliyorum. A, B, C üçgeni. Hemen yazıyorum. A, B, C üçgeni. ABC üçgeninde ilk önce saat yönünün tersinde gittim. Şimdi saat yönünde gideceğim. A, C, B üçgeni. A, C, B üçgeni. Şimdi A'nın işi bitmiş oldu. Şimdi C'ye geldim. C'den saat yönünde gidiyorum. C, B, A üçgeni. Hemen yazıyorum. C, B, A üçgeni. Şimdi saat yönünün tersi yapalım. C, A, B üçgeni. Yazıyorum. C, A, B üçgeni. Şimdi B'den başlayalım. Saat yönünde gidelim. B, A, C üçgeni. Hemen yazıyorum buraya. B, A, C üçgeni. Saat yönünün tersinde gidelim. B, C, A üçgeni. Hemen yazıyorum. B, C, A üçgeni. Demek ki üçgen isimlendirilirken 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane isim verebiliyorum. Ayrıca eğer üçgeni kelimesini yazmayacaksak ABC üçgenini şu şekilde sembolle de gösterebilirim. ABC üçgeni derim. Şimdi de kare ve özelliklerini hatırlayalım. Karenin 4 kenarı ve 4 köşesi vardır. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane köşesi vardır. 1, 2, 3, 4. 4 tane de kenarı vardır. Karenin 4 eş kenarı vardır. Bakın bütün kenarları birbirine eşittir. Eğer burası 9 santimetre ise burası da 9 santimetre, burası da 9 santimetre, burası da 9 santimetredir. Bütün kenar uzunlukları birbirine eştir. Peki karenin köşegeni var mıdır?
Komşu olmayan köşeleri vardır karenin. Bakın L ile N birbirine komşu değildir. M ile K birbirine komşu değildir. Demek ki bu iki köşeyi birleştirdiğimde köşegeni elde etmiş olurum. Bakın bir tane köşegeni buldum. NL köşegeni. Diğerini de bulalım. K'den nereye doğru gidiyorum? M köşesine doğru gidiyorum. Evet, demek ki karenin iki tane köşegeni varmış. Şunu da unutmayalım. Karenin kenarlarıyla köşegenlerin uzunlukları birbirine eş değildir. Yani KL ile, şuraya da yazayım. KL'nin uzunluğu ile bakın NL'nin uzunluğu, NL yazıyorum buraya da, NL'nin uzunluğu birbirine eşit değildir. Yani kenarlarıyla köşegenler birbirine eş değildir. Bunu da unutmayalım. Devam edelim. Şimdi köşeleri adlandıralım. Köşeler zaten büyük harflerle adlandırılmış. K köşesi, N köşesi, M köşesi ve L köşesi. Devam edelim. Şimdi kenarlarını adlandıralım. Bakın K'den başlıyorum. Kendime bir nokta belirliyorum. KL kenarı, hemen yazıyorum. KL kenarı, LM kenarı, devam ediyorum. MN kenarı, MN kenarı, NK kenarı. Tabii ki NK kenarı da diyebilirim. KN kenarı da diyebilirim. Şimdi de sembolü kullanalım. Evet, KL, bakın KL kenarına köşeli parantez kullanıyorum veya LK kenarı diyorum. KL veya LK. Devam edelim. LM kenarı, hemen LM kenarı veya ML kenarı. Devam ediyorum. MN kenarına bakıyorum. MN kenarı veya NM kenarı. NM kenarı. En son NK kenarı vardı. NK kenarı veya KN kenarı. KN diye de sembolle gösterebilirim. Şimdi de kenar uzunluklarını adlandıralım. KL'den başlıyorum. KL'nin kenar uzunluğu, bakın bu sembolü kullanıyorduk, eşittir 9 santimetre. Devam ediyorum. LM'nin kenar uzunluğuna bakalım. LM'nin kenar uzunluğu 9 santimetre. Buradan görüyorum. MN'nin kenar uzunluğuna bakalım. MN'nin kenar uzunluğu eşittir 9 santimetre. Hemen buradan bakıyorum. NK'nin kenar uzunluğuna bakalım. Eşittir 9 santimetre. Çünkü karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Devam edelim. Şimdi kareyi adlandıralım. Kareyi adlandırmak için kendime bir köşe belirliyorum. Mesela K köşesinden başlıyorum. İlk önce saat yönünde gidiyorum. K, L, M, N. Evet. K, L, M, N karesi. Şu M'yi düzgün yapalım. K, L, M, N karesi. Sırayı bozmuyorum bakın. K'den M'ye geçersem adlandırmam yanlış olur. Şimdi de saat yönünün tersine gidiyorum. K, N, M, L. K, N, M, L. Devam ediyorum. Şimdi de L'den başlıyorum. L'den başlıyorum. Saat yönünde gidiyorum. L, M, N, K. Evet. L, M, N, K karesi. Şimdi saat yönünün tersine gidelim. L, K, N, M karesi. L, K, M, N karesi. L, K, N, M karesi. Hemen düzeltiyorum. N, M karesi. Devam edelim. Şimdi de M noktasını belirleyelim. İlk önce saat yönünde gidelim. M, N, K, L. Hemen sıradan yazıyorum. M, N, K, L karesi. Saat yönünün tersine gidelim. M, L, K, N karesi. M, L, K, N karesi. Sırayı bozmamaya dikkat ediyorum. Devam edelim. Şimdi N noktasını belirleyelim. Saat yönünde gidiyorum ilk önce. N, K, L, M karesi. Sıradan gidiyorum. N, K, L, M karesi. Saat yönünün tersine gidelim şimdi de. N, M, L, K karesi. N, M, L, K karesi. Kareyi adlandırırken sırayı bozmamaya dikkat edelim. K'den M'ye geçemeyiz. K, L, M, N karesi diyebiliriz. Şimdi de dikdörtgenin özelliklerini hatırlayalım. Dikdörtgenin dört kenarı, dört köşesi vardır. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4 köşesi. 1, 2, 3, 4 tane de kenarı vardır. Dikdörtgenin kaç tane köşegeni vardır? Komşu olmayan köşeleri buluyorum. Bakın Ş ile R birbirine komşu değil. Burada bir tane köşegen var. P ile de S birbirine komşu değil. Hemen komşu olmayan köşeleri birleştirip köşegenlerini buluyorum. Demek ki dikdörtgende de iki köşegen varmış. Karenin de iki köşegeni vardı. Dikdörtgenin de iki köşegeni var. Devam edelim. Dikdörtgende iki uzun, iki kısa kenar vardır ve karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Hemen yazıyorum. Dikdörtgenin özelliklerini hatırlıyoruz. İki tane uzun kenarımız var. Bakın 11 santimetre ise diğer uzun kenarda 11 santimetredir. Kısa kenar 8 santimetre ise diğer kısa kenarda 8 santimetredir. Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Şimdi de dikdörtgenin köşelerini adlandıralım. Hemen şuradan başlıyorum. P köşesi, R köşesi, S köşesi ve Ş köşesi. Evet, köşelerini adlandırmış olduk. Şimdi kenarlarını adlandıralım. P, R kenarı. Kendime bir nokta belirliyorum. Oradan başlıyorum. P noktasını belirledim. P, R kenarı, R, S kenarı, S, Ş kenarı, Ş, P kenarı veya P, Ş kenarı. Şimdi de sembolünü kullanalım. P, R kenarına bu şekilde köşeli parantez kullanarak da yazabiliyorum. Devam edelim. PR kenarı da yazabiliyorum. RP kenarı da yazabiliyorum. RP kenarı. Devam ediyorum. RS kenarı, RS kenarı veya SR kenarı. SR kenarı da yazabiliyorum. SŞ kenarı, hemen yazıyorum onu da. SŞ kenarı veya ŞS kenarı. En son ŞP kenarı kaldı. ŞP kenarı veya PŞ kenarı. Bu şekilde sembolle de gösterebilirim. Devam ediyorum. Kenar uzunluklarını adlandıralım bu sefer. PR kenar uzunluğu. PR kenar uzunluğunda hangi sembolü kullandığımıza dikkat edelim. İki tarafına da çizgi çiziyorum. PR kenar uzunluğu 11 santimetre. Tabii ki RP kenar uzunluğu da yazabilirim. Devam ediyorum. RS. RS kenar uzunluğu eşittir. Bakın RS'ye bakıyorum 8 santimetre. Şimdi de SŞ'ye bakalım. SŞ kenar uzunluğu eşittir 11 santimetre. ŞP kenar uzunluğuna bakalım. ŞP kenar uzunluğu 8 santimetre. Şimdi de dikdörtgeni adlandıralım. Kendimize bir nokta belirliyoruz. Saat yönünde ilerliyoruz. P noktasını belirliyorum. P, R, S, Ş. Yazıyorum. P, R, S, Ş. Evet. P, R, S, Ş dikdörtgeni. Şimdi saat yönünün tersine gidiyorum. P, Ş, S, R. P, Ş, S, R dikdörtgeni. Şimdi R'ye geliyorum. Saat yönünde gidiyorum. R, S, Ş, P. R, S, Ş, P. Sırayı bozmuyorum kesinlikle. Şimdi saat yönünün tersini yapalım. R, P, Ş, S. R, P, Ş, S dikdörtgeni. Şimdi S'ye bakalım. S'den saat yönünde gidiyorum. S, Ş, P, R. S, Ş, P, R dikdörtgeni. Şimdi saat yönünün tersine gidiyorum. S, R, P, Ş. S, R, P, Ş dikdörtgeni. Şimdi de Ş kaldı. Ş noktasını belirliyorum ve saat yönünde ilerliyorum. Ş, P, R, S dikdörtgeni. Ş, P, R, S dikdörtgeni. Saat yönünün tersinde gidelim şimdi de. Ş, S, R, P. Evet, sonunda P olacak. P dikdörtgeni. Şimdi de kenarlarına göre üçgen çeşitlerine bakalım. Kenarlarına göre üçgenler 3'e ayrılıyor. Eşkenar üçgenler, ikizkenar üçgenler ve çeşitkenar üçgenler diye. İlk önce eşkenar üçgenlere bakalım. Tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere eş üçgen adı veriliyor. Mesela BC kenar uzunluğu 5 cm ise AB de 5 cm'dir. AC de 5 cm'dir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi kenar uzunluklarını yazalım. Mesela AB kenarı 5 cm idi. AB kenarına bakın bu köşenin karşısındaki kenara bakıyorum. C'nin karşısındaki kenara bakıyorum. C'nin karşısındaki kenar burasıysa burayı adlandırırken küçük c ile de adlandırabilirim. Yani AB kenar uzunluğu da yazabilirim. C kenar uzunluğu diye de yazabilirim. Burası 5 santimetreymiş. Hemen yazıyorum. Devam ediyorum. Şimdi BC kenar uzunluğunu yazıyorum. BC kenar uzunluğuna A'nın bakın karşısında BC kenar uzunluğu var. Burayı küçük A ile de gösterebilirim. Yani BC kenar uzunluğu veya A kenar uzunluğu diyebilirim. 5 santimetre yine. Devam ediyorum. Şimdi AC'ye bakalım. AC kenar uzunluğu da B'nin bakın karşısında. O yüzden burayı küçük b ile de gösterebilirim. AC kenar uzunluğu B 5 santimetredir. Şimdi de ikizkenar üçgene bakalım. İki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen adı verilir. Evet, ikizkenar üçgenlerin de iki kenar uzunluğu birbirine eşitmiş. Mesela DE kenar uzunluğu 6 cm ise diğer kenar uzunluğu yani DF kenar uzunluğu da 6 cm'dir. EF kenar uzunluğu ise bunlardan farklıdır. Hemen şimdi yazalım. DE kenar uzunluğuna bakıyorum. DE kenar uzunluğu 6 cm. DE kenarı F köşesinin karşısında bakın. Burası küçük F ile de gösterilebilir. DE yani F 6 santimetreymiş.
Şimdi EF kenar uzunluğuna bakalım. EF kenar uzunluğu 3 cm. EF kenarı D köşesinin karşısında. O yüzden bunu küçük d ile de gösterebiliriz. EF kenar uzunluğu yani D ise 3 santimetreymiş. Devam edelim. Şimdi DF'ye bakalım. DF kenar uzunluğu E köşesinin karşısında. Bunu küçük e ile de gösterebiliyoruz o yüzden. DF kenar uzunluğu E 6 santimetreymiş. Demek ki ikizkenar üçgende iki kenar uzunluğu birbirine eşit, diğer kenar uzunluğu ise onlardan farklıdır. Devam edelim, çeşit kenar üçgene bakalım. Adından da anlaşıldığı üzere üç kenar uzunluğu birbirinden farklı olan üçgenlere çeşit kenar üçgen adı verilir. Demek ki bu üçgenlerin bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı. Şimdi hemen bakalım. KL'nin uzunluğu 6 santimetreymiş. KL kenarı M köşesinin bakın karşısında. Burayı küçük m ile de gösterebilirim. KL kenar uzunluğu M 6 santimetreymiş. Şimdi devam edelim. LM kenar uzunluğuna bakalım. LM kenar uzunluğu ise K'nin bakın karşısında. Burayı küçük k ile de gösterebiliyorum. LM K 5 santimetreymiş. Bunu da yazıyorum. Şimdi KM kenar uzunluğuna bakalım. KM kenar uzunluğu ise L köşesinin karşısında. Burayı da küçük L ile gösterebilirim. KM L 9 santimetreymiş. Demek ki çeşit kenar üçgende de üç kenar uzunluğu birbirinden farklıdır. Şimdi konumuzu daha iyi kavrayabilmek için sorularımızı çözelim. Şekilde ABCD dikdörtgeni verilmiştir. ABCD dikdörtgeni. Buna göre eşitliklerden hangisi yanlıştır? Dikdörtgenin özelliklerini hemen hatırlayalım. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bakın uzun kenarla uzun kenar birbirine eşit. Kısa kenarla da kısa kenar birbirine eşit. Köşegenleri de birbirine eşit. Bakın BD köşegeni ile AC köşegeni birbirine eşittir. Şimdi şıklara bakalım. DC kenar uzunluğu ile DC'ye bakıyorum. DC burası bakın. DC kenar uzunluğu ile AB kenar uzunluğu birbirine eşittir. Doğru, kısa kenarlar birbirine eşittir. Buna tik atıyorum. B'ye bakıyorum. BD köşegeni ile bakın bu köşegen ile AC köşegeni. AC burada da bir köşegen var. İki köşegen birbirine eşittir diyor. Uzunlukları birbirine eşittir diyor. Evet doğru, birbirine eşittir. C'ye bakalım. AD ile hemen bakıyorum uzun kenarı diyor. AD kenar uzunluğu ile BC kenar uzunluğu yani uzun kenarlar birbirine eşittir. Bu da doğru. D'ye bakalım. BC kenar uzunluğu. Bakın burası uzun kenarı gösteriyor. BC kenar uzunluğu ile BD'nin uzunluğu yani BD burası.
Uzun kenarla köşegen birbirine eşit değildir. Yanlış olanı bulmuş olduk. Yanlış olan D şıkkı. Şimdi yıldız sorumuza bakalım. Aşağıdaki karelerin hangisinde PS kenarı yoktur? Evet, karede PS kenarı olmayacak. PRSŞ karesi. Ben hemen şuraya küçük bir kare çiziyorum. P, R, S, Ş karesi. Şimdi hemen bakıyorum, PS kenarı var mı yok mu? Evet, P burada, S burada. Yani PS kenarı burada yoktur. Demek ki ben şıkkı bulmuş oldum. Ama diğerlerine de bakmak istiyorum. PSŞR karesi. Hemen bir kare çiziyorum. Buraya da P, S, Ş, R diyorum. Sırayla yazıyorum bakın. Burada var mı peki PS kenarı? Hemen bakın, PS kenarı burada var. Demek ki bu değil. C'ye bakıyorum, SPRŞ karesi. Hemen bir kare çiziyorum. Buraya da S, P, R, Ş karesi diyorum. Şimdi bakıyorum PS kenarı var mı? Hemen bakıyorum, bakın PS kenarı veya SP kenarı burada var. Demek ki bu da değil. Ş, R, P, S karesi. Hemen bir kare çiziyorum. Yine adlandırıyorum. Ş, R, P, S. Burada var mı diye bakıyorum. PS kenarı burada da var. Demek ki cevabımız A şıkkı. Hiç kareleri çizmeden de böyle soruları çözebilirsiniz. Bakın PS yan yana. Bakın PS, PS, SP yan yana. Bakın PS yan yana. Ama burada PS yan yana değil, araya bir tane harf girmiş. Demek ki bu şekilde de bu soruyu çözebiliriz. Şimdi de çiçek gibi güzel bir sorumuz var, ona bakalım. Yandaki kareyi oluşturan LNM üçgeninin çeşidi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen bulalım. L, M, N veya L, N, M üçgeni. Evet, L, N, M üçgeninin çeşidini bize soruyor. İlk önce bize bir bilgi verdi. Yandaki kareyi oluşturan dedi. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Mesela burası 5 santimetre ise burası da 5 santimetredir. Burası da 5 santimetredir. Burası da 5 santimetredir. Bu bilgiyi yazınca hemen cevap ortaya çıktı. Bakın burada oluşan üçgenler ikizkenar üçgen. İki kenarı birbirine eşit, üçüncü kenar birbirine eşit değil. Peki nereden biliyorum üçüncü kenarın birbirine eşit olmadığını? Çünkü karede de dikdörtgende de köşegenler kenarlarla eş değildir, eşit değildir. O yüzden bu üçgenlerin ikizkenar üçgen olduğunu anlıyorum. Hemen şıklara bakıyorum. İkizkenar üçgen D şıkkında. D şıkkını işaretliyorum.
Bu sorumla birlikte konumuzu bitirmiş olduk. Bugün sizlerle birlikte geometrik şekillerin özelliklerini ve adlandırılmalarını yaptık. Bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.